Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün olmaz bu kadar da dedirtecek olan enteresan bir olayı sizlerle paylaşacağım. Bir kadın tanışmış olduğu bir adama aşık oluyor, evleniyor. Evlendikten sonra ise başına öyle olaylar geliyor ki bu kadar da olmaz ki dedirtecek türden. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz hanımefendinin adı Fatma Kovan. Muğla Bodrum'da yaşıyor, 35 yaşında. Kendisi internetten A.K adlı biriyle tanışıyor. Bodrum'da tanıştığı sırada kendisinin de Bodrum'da bir restoranı var. Bu AK adlı kişi iddialara göre Fatma Hanım'a ilk önce ben bir eczacıyım diyor. Daha sonra çiftçi olduğunu söylüyor. Daha sonra da ticaretle uğraştığını ifade ediyor. Aşkın gözü kördür sözü herhalde burada devreye giriyor. Ardından Fatma Hanım Mardinli olan bu AK ile evleniyor. Yine iddialara göre, basına yansıyan iddialara göre evlendikten sonra Mardin'in Derik ilçesine taşınıyorlar. Bir tane kız çocukları oluyor. Ve düşündüren olaylar, medyaya yansıyan olaylar aslında şimdi anlatacaklarım. Çünkü öyle olaylar gelişiyor ki yani yorum yapmakta bile zorlanıyorum. Fatma Hanım'ın dedesinden babasına, babasından da kendisine miras kalan Bodrum'da bir villa, bir daire ve bir arsa. Eşi olan AK işlerinin kötü olduğunu ve yine iddialara göre bu daire üzerinden, bu gayrimenkuller üzerinden kredi almak istiyor. Vekalet veriyor Fatma Hanım kendisine ve ardından da elde avuçta hiçbir şey kalmıyor. Bakın, Fatma Hanım'ın avukatının ifade ettiği mal varlığıyla ilgili enteresan bilgi bakın. Müvekkilimizin 3 tane taşınmazı mevcut. Bunlardan biri Muğla'nın Mumcular'daki konutu. Biri villa, birisi ise arsa. Konutu kredi çekmem lazım diyerek emanet olarak üzerine alıyor ancak geri vermiyor. Villa müvekkilin zor zamanında özel vekaletle alıp dayısı üzerinden başka birine devrediliyor. Yani kocasına vekalet veriyor, O da dayısına devrediyor. Arsa ise elden satılıp parası kocasının hesabına yatırılıyor. Tüm bu taşınmazlarla ilgili elimizde belgeler, dekontlar mevcut diyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bir diğer önemli iddia bu olayla ilgili. Fatma Hanım tanıştığında Bodrum'da bir restoranı var. Yine iddialara göre kocası diyor ki kadın çalışmaz, kapat diyor bu restoranı, restoranı da kapattırıyor. Peki olay nerede kopuyor? Arkadaşlar, enteresan. Mardin'e taşındıktan sonra kız çocuğu oluyor. Kız çocuğu 1 yaşındayken yine iddialara göre beşik kertmesi yapılıyor. Pek çok izleyicimiz biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Daha bebekken kiminle evleneceğini seçiyorlar. Kısaca bu. Varsa yanlışım düzeltin. Ve bundan sonra 1 yaşındaki kızını alıp Bodrum'a kaçıyor Fatma Hanım. Hukuki süreç devam ediyor. Elbette yargı en doğru kararı verecektir. Bunda bir şüphemiz yok. Benim size bu olayla ilgili bazı sorularım olacak. Siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Bakın bu yorumları, sizin yazacağınız cevapları Fatma Hanım da okuyacak, ben de okuyacağım. Birinci sorum. Fatma Hanım kocası olan A.K'nin önce ben eczacıyım, ardından çiftçiyim, daha sonra ise ticarette uğraşıyorum gibi çelişkili sözleri karşısında yine de ona aşık olarak evlenmesinin nedeni ne? Bir diğer sorum. İşletmesini, restoranını neden kapatmış olabilir? Gerçekten kocasının söylediği gibi iddialara göre kadın çalışmaz sözüne inandığı için mi? Bir diğer önemli sorum. Fatma Hanım'a babasından miras kalan bir daire, bir villa ve bir arsa satış sürecine girerken Fatma Hanım neden bunlara engel olmadı? Bir diğer sorum. Fatma kocası olan AK'den iddialara göre toplamda 55 milyon TL'sini, bu tüm gayrimenkullerin değeri olduğu iddia ediliyor, geriye alabilir mi?
Son sorum. Aynı durumda sen olsaydın ne yapardın? Bu noktaya kadar anlatmış olduğum sorulara vereceğiniz cevabı merak ediyorum. Bu ve benzeri daha pek çok konu var ama ben sizlerin de bu ve benzeri yaşamış olduğunuz sorunlar varsa bunları dinlemek istiyorum. Lütfen videomuzun yorum bölümüne yazınız videonun altındaki. Şimdi olmaz olmaz demeyelim. Hiç kimseyi de kınamayalım. Dünyanın bin bir türlü hali var. Aklımızın bir noktasında kalsın, kulağımızın bir köşesinde kalsın diye anlatıyorum ben bunları. Özellikle sosyal medya üzerinde bu ve benzeri pek çok olay meydana geliyor. Olmaz bu kadar ki diyorlar mesela. Oluyor. Bu 35 yaşındaki Fatma'nın hukuki süreci devam ediyor. Medyaya yansıyan boyutunu anlattım. Peki Türkiye'de ya da dünyanın pek çok noktasında aynı durumda olan nice insanlar var. Yansımayanlar bizim bilmediğimiz. Neden peki? Temel neden nedir arkadaşlar? Aşkın gözü kör mü? Ya da insanlar inanmaya müsait mi? Evini veriyorsun. Villanı veriyorsun. Arsanı veriyorsun. Bitti. Bak hiçbir şeyin kalmadı. Ama kınamıyoruz. Yargılamıyoruz da bizim haddimize değil. Benim size sormuş olduğum bu sorulara sizin ne cevap vereceğinizi merak ediyorum. Hayat yarın kime ne getireceği belli olmaz. Hiç kimse de kınamasın. Yorumlarda rica ediyorum. Çünkü insanoğlu bilseydi zaten bu duruma düşeceğini bu adamla hiçbir şekilde tanışmazdı diye düşünüyorum. Adamın da söyleyecekleri vardır. Belki bilemem. Ama bu somut olaydan hareketle bir dava açılmış. Kadın dolandırıldığını iddia ediyor. Evet, değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda daha enteresan olayları sizlerle paylaşacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında abone ol tuşu var. Ücretsizdir. Bastığınızda abone oluyorsunuz. Yeni bir video yayınladığımızda hemen size cep telefonunuza bildirim geliyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.